Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle <clears throat> yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin adı CSGO'nun bilinmeyenleri veya CS:GO dersleri veya onun gibi bir şey. Ben düşünürüm. Videoya isim koymak <laughs> konusuna geldiğimiz zaman bir şeyler düşünürüm. Şimdilik daha fazla bir şey düşünmedim. Bugünkü ilk videomuzun konusunu şey yapmak istedim. Savaş görmüş halleri en iyi olan silahları göstermek istedim. Yani hani çoğu aşınır veya üzerinde bir şey gözükmez. Ama bazılarında farklı şekillere yol açabiliyor bu yıpranmalar, silahın üzerindeki yıpranmalar başka şekillere yol açabiliyor. Ben bugün bunları göstermek istedim. Öncelikle Ölüler Diyarı'ndan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi Ölüler Diyarı'nın fabrikadan yeni çıkmış halinde, yani yeni çıkmış halinde kasklar gözüküyor. <clears throat> Fakat gördüğünüz gibi savaş görmüş halinde kaskların olduğu yerde aşınmalar iskeletlere yol açmış. İskelet kafalarına yol açmış. Öncelikle bu silahla başlamak istedim ve bulabildiğim en düşük floatlu silah, yani en rahat iskelet görebileceğimiz silah da bu silah arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi savaş görmüşü en yıpranmalı silah bu olarak buldum. Yani daha iyisini bulamadım. Daha kötüsünü ya da artık <laughs> nasıl yorumlarsınız bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi Factory New'deki şu kaskların yerine iskelet kafaları yer almaya başlamış. İlk silahımız bu. Şimdi diğerlerine geçelim. Evet, sıradaki silahımız SSG Abyss. Gördüğünüz gibi Factory New durumunda silah tamamen mavi ve alçalan kalitelerinde de aynı şekilde mavi olarak devam ediyor. Fakat gördüğünüz gibi savaş görmüş durumunda silah maviden mavi değil yeşil oluyor. Ve eğer gerçekten çok düşük floatlarını, yani çok düşük kaliteli olanlarından bulursanız dürbünün tamamen siyah olana kadar olanları bile var. Yani gövdesi yeşile dönüyor Abyss'in savaş görmüş durumunda. Sıradaki silahımız Sword of Bakır. İngilizcesi Cooper, onu da belirteyim. Silah gördüğünüz gibi fabrikadan yeni çıkmış halinde turuncu.
Fakat gördüğünüz gibi savaş görmüş halinde burası yeşilleniyor. Yani yeşil oluyor silah. Şuradan da az bir şey yeşil olmuş. Bunun daha düşük kalitelerinde daha da yeşil olanlarını bulabilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Ben sadece şu anda bilgileri veriyorum. Bir sonraki silahımız MAG-7 Kundakçı. Bu silahın özelliği, bu fabrikadan yeni çıkmış hali, yani Factory New. Bu silahın özel hali nereden yıpranmaya başlıyorsa oradan kırmızılıklar oluşuyor. Savaş görmüş ve eskimişinde bu yıpranmalar çok fazla olduğu için siyahlıklar başlıyor. Yani görüntüyü bozuyor. Fakat görevde kullanılmışlarına bakacak olursak siyahlıklar hem fazla görüntüyü bozmuyor hem de şık bir kırmızılık katıyor silaha. Bu sebepten dolayı bu silahı da eklemek istedim. Ne kadar savaş görmüş olmasa da güzel bir görüntü oluşturuyor. Bunun daha güzellerini bulabilirsiniz. Yani şuradan bir siyahlık olan böyle kırmızıya daha yakın bir rengini bulabilirsiniz benim düşünceme göre. Evet, sonuncu silahımız da Glock Bunsen lambası. Factory New'i bu şekildeyken, yani daha çok mavi renkleri ve buradaki kapalı yeşil, koyu yeşil ya da artık mavi mi, böyle onun ortasındaki bir renk iken savaş görmüş hali bu şekilde. Bu sebep, yani burada ne değişiklik var diye soracaksınız. Gördüğünüz gibi biraz daha şık bir yeşillik katmış silaha. Ve yeterince fazla eskimi, ay, yeterince fazla savaş görmüş, yani 1 ile 0 arasında, yani onları da anlatmadım ki şimdi. Bilenler bilir. Yani 1'e ne kadar daha fazla yakın olursa o kadar daha yeşilleniyor silah ve burada az bir şey de olsa kırmızılık görebiliyorsunuz. Eğer biraz daha kötü bir halde bulursanız, savaş görmüşüm biraz daha 1'e yakın halini görürsünüz. Bulursanız biraz daha fazla kırmızı oluyor. Evet, silahlarımızın burada sonuna geliyoruz. Bundan sonrakiler bıçak. Evet, sırada pas kaplı skinlerimiz var. Pas kaplı skinlerinde şöyle bir şey var. Ne kadar daha iyiyse durumu, ki bu arada pas kaplı skinlerinde sadece savaş görmüş ve eskimiş var. Eskimişin en iyi hallerinde bu turunculuklar en az oluyor. Yani şık bir görüntüsü var. Fakat siz derseniz ki ben daha fazla turuncu istiyorum, Buna yakın bir turunculuğa sahip olan bayonetleri, yani sadece bayonetleri değil, bu karambit de var, flip knife de var, yani sustalı da var, kancalı da var, karambit de var. Sanırım avcıda yok yanlış hatırlamıyorsam, fakat bu saydığım bıçaklarda var. Paskaplı. Ben niye bayoneti örnek olarak gösterdim? Çünkü daha büyük, daha rahat gözüküyor. Bu turunculuk oranları ne kadar daha düşük bir float'a sahipse o kadar daha turuncu oluyor. Bu şekilde bir şey var. Başka bir bıçak üzerinde gösterecek olursak şu şekilde, bu karambitin mesela eskimiş hali. Karambitin savaş görmüş hallerinden en kötüsünü bulabilirsem, evet, çok güzel bir tane örnek buldum. İşte bu şekilde turuncu hale döner. Yani neredeyse o grilik gözükmüyor bile. Neredeyse tamamen turuncu bir halde şu anda gördüğünüz gibi karambit. Ve bildiğim kadarıyla ne kadar daha turuncu olursa, yani ne kadar daha turuncu olursa değil, eğer gerçekten bu kadar veya biraz daha fazla turuncu olursa çok daha fazla fiyata satabilirsiniz. Yani eskimişinden de pahalı satabilirsiniz. Eskimişinden iyi görünümünden de daha pahalıya satabilirsiniz. Bu videolukta arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki videoda ne yapmamı istersiniz? Nasıl bir bilgi vermemi istersiniz? Bunu yorumlarda belirtin. Biliyorum en güzel veya en kötü hallerini bulamadım belki bazı skinlerin ya veya en rahat görebileceğimiz yerleri bulamadım belki ama yorumlarda bana kızmazsanız bu konuda sevinirim. Çünkü kısıtlı bir zamanım var ve bu daha ilk videom, gitgide güzelleşeceğini düşünüyorum. Bir sonraki video için önerilerinizi de lütfen yorumlara yazın. Bunlar benim için önemli ve ne kadar güzel yorumlar veya seçenekler çıkarsa hepsini tek tek seçip yapmaya başlayacağım. Bu arada 1 milyon izlenmeye ulaştık. Bunun için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatta 1 milyonu biraz daha geçtik izlenme konusunda. Bununla alakalı da bir video çekmeyi düşünüyorum. Yakın zamanda gelir. Yeniden beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Bu videoluk da bu kadar. Hoşça kalın.